Zonguldak'ta maden ocağında göçük meydana geldi. Göçükte mahsur kalan iki işçiden biri kurtarılırken diğer işçiyi çıkarma çalışmaları sürüyor. Zonguldak'ın Kilimli Gelik Müessesesi'ndeki maden ocağında saat 12.15 sıralarında göçük meydana geldi. Üzerine taş kömürü ve toprak yığınları gelen işçiler Tevfik Soy ve Harun Kara göçük altında kaldı. Mesai arkadaşları mahsur kalan işçileri kurtarmak için çalışma başlatırken ihbar üzerine bölgeye AFAD, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. İki işçi daha sonra ekiplerin çalışmasıyla yüzeye çıkarıldı. İşçiler sağlık ekibinin ilk müdahalesi sonrası ambulanslarla Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tevfik Soy hastanedeki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Soy'un evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenildi. Hafif yaralı olan Harun Kara'nın ise bekar olduğu belirtilirken tedbir amaçlı hastaneye götürüldüğü öğrenildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.